Şimdi kendimi oldum olası devletin yazdığı kurallara uymayı seven bir insanım. Sanki bana ödül vereceklermiş gibi hemen dakika bir gol bir bu UTTS çıkınca hemen internete girdim. Ne yapılması gerektiğini öğrendim. Paramı yatırdım. Denilen yere de gittim. Ürünü taktırdım. O güne kadar bu araç daha bir tane ustaya gitmedi. Yalnızca yağ değişirken, filtre değişirken gitti. Ondan önce hiçbir arızaya gitmedi. Ve şu anda benim aracım bakın ne kapılarını kapatıyor ne de açıyor. Şimdi bu araçların teknik bir özelliği var. Aracın yanında başka bir sinyal var ise yani jammer gibi algılıyor ve araç uzaktan kumanda alıcısını kapatıyor. Şu anda ben aracımı park ettiğimde kapatamıyorum kardeşim. Firmayı aradım. Sıkıntı olan arasın denilen numarayı aradım. Bununla ilgili bir şikayet iki kez yazdım ama rağmen dönüş olmadı. Bunu takan firmaya gittim. Ne yapabilirim diye onlar da ne yapacağını bilmiyorlar. Çünkü bakın bu parçayı buraya taktılar fakat denemeden taktılar. Öyle bir taktılar ki bunu buraya yapıştırdılar. Bunu şu anda söktüklerinde parça zarar görüyor. Parça zarar gördüğü zaman bir daha geri takamıyorlar. Bunu takmadan önce bu arabaya uyum sağlıyor mu diye deneselerdi olurdu. Dolayısıyla onlar da bilmiyorlar. Ben ilkim. Kobay gibi gittim, taktırdım. Aynen bu bir andaki aşısını damardan verip 2 ay sonra felç geçiren hastalar gibi. Evet, şu anda ben UTSS'yi çıkaran firmaya veya mühendislere sesleniyorum. Kardeşim benim gibi durumda olanlar için şunu şuna söküp deneyin. Deyin ki arıza senin aracında veya değil. Olabilmeli. Niye benim taktığım şeyi bana buraya şey gibi takıyorlar, kaynaklamış gibi takıyorlar da bir daha sökülemiyor. Şimdi birkaç gün bekleyeceğim. Ondan sonra alın size UTSS'yi, bu çekiçle sökeceğim burada. Bana bunu satan firmanın kapısının önüne atacağım. Ben mağdurum, ben bir vatandaşım şu anda. Normal bir araç için bu olmayabilir ama bu araç böyle. Bu araç başka bir sinyal var ise kumanda çalışmıyor. Bu araç kapıları anahtarla da kilitlenmiyor.
Dedik ki anahtarı yedeği var. Aynı araç yine de o da çalışmıyor. Bakın.